Benimle T X T konserine geliyorsun.
Abi sıcaktır, geldim bura.
Önce biletimi onaylatıp giriş bilekliğimi aldım. Bilekliği alırken bir de böyle bir slogan verdiler. Moazone'da fan club üyelerine random fotokart veriyorlardı. Bana Yeonjun çıktı. T X T lisanslı ürünlerinin satıldığı böyle bir alan vardı. Bu şekilde ürünler satılıyordu ama bazıları sold out olmuştu. Ben yine de istediğim şapkayı alabildim. Bu bu şekilde light stick'e takılıyor. Öyle bir aksesuar. Konseri beklerken bir şeyler alıp piknik yapmaya geldik. Bu da bizim evdeki idol. Enerji topladıysak konsere geçelim.